İnşallah bir gün gerçekten evin olur burası. Bana bak.
Dedirtmem kimseye.
Sonra diyorum bana! Her şeyi arkada bırakıp
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı günü Star ekranlarında. İnşallah bir gün gerçekten eski günlerimize döneriz. İşte o zaman. Haydi selametle. Hanımım bana bak. Meris'ten vazgeçin. Sen bu yemek işlerinden gerçekten iyi anlıyorsun ha? Gel, seni bizim mutfağa şef yapalım. Ama ben Alaz'ın geliniyim. Otelin mutfağında çalışıyor dedirtmem kimseye. Sondi. Her şeyi arkada bırakıp senin için gitmeye hazırım. Ama sen bana nasıl bakacaksın? Karton toplayarak mı? Sana göstereceğim karton toplamayı Yusuf. Keseceksiniz bu münasebetsiz ilişkiyi. Benim Azize ile bir geçmişim yok ama yine de vazgeçmiyorum. Sen Devran'a yıllarını verdin, verdin. Benim düşmanımla iş tutmayacak, bu iş burada bitti. Beni bırakamazsın. Sen ne istiyorsun benden? Devral mı? O benim değil ki sana vereyim. İş ayarla bana, ne olursa olsun tamamım. Ali abinin selamı var. Sahipsizler yeni bölümüyle çarşamba günü Star'da.